Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Yogbox birinci bölümü oynuyorum. <laughs> Birinci bölümü oynuyorum. İki tane video çektim. İkisinde de birinde sesim gitmiş, birinde ekran kararmış ve bu beni gerçekten çok sıktı artık. İyice bir sövdüm. Neyse, hemen başlayalım. Şöyle, tamam. Başlangıçta bu eşyaları veriyor ve bunun yanında doğduğum için cidden çok şanslıyım. Hemen bunları öldüreyim. Bunlar da yanımda işte bunların da yanında doğduğum için şanslıyım. Çünkü cidden oyunda yemek bulmak bana göre biraz zor. Yogbox'ta biraz zor yani. Burasının şimdi anlayacaksınız ne olduğunu. Çok şanslıyım. He, bir dakika. Neden yapmadım bilmiyorum. Kırılmak üzere. Buna R'ye bastığınızda arkadaşlar tahta kılıcı. Şuradan hançer, kılıç ve büyük kılıç yapabiliyorsunuz. Ben büyük kılıç yapıyorum. Ve bunun süresi sınırsız. Evet. Özelliği çok güzel. Ve bunu gittikçe R'ye basarak geliştirebiliyorsunuz. Mesela bakın arkadaşlar. Level up dedim. Hangisini yapmak istediğimi soruyor. Ben damage yapacağım. Böyle arttırabiliyorum. Şimdi ben de diyor ki bana 3 level getir, sonra bunu çoğaltayım. Ben de hemen işte böyle yemek de geliyor, hem güzel oluyor. Sen bir öl. Öl yaşaman hata. Evet, hemen. Şunu da al. Bir levelimiz kaldı. Şimdi şurada bir tane daha kaldı. Evet. Bunu da öldürdük. Şimdi of, bir dakika. Kardeşim bağırıyor. Tamamdır, geldim. Bakın bu o kadar büyük bir şey ki ve çok güzel. Ha, şuna bir R'ye basıyorsunuz ve level up dediğinizde bu yani arttırmış ama şunlardan birini arttırdı herhalde. Neyse. Hadi şimdi. Burada doğmam cidden şanslılık yani. Güzel olur yani, burada doğmam güzel oldu. Ama of, slime ya. Neyse. Hemen.
Karşıya kadar kazalım. Arkadaşlar burada full artık set dizebileceğiz. Set. Şimdi demir seti hemen dizeceğiz yani. Anlayacaksınız. Bakın. Şu yerdekileri görüyor musunuz? Bunların hepsini kazacağız. Burada işte bu tasarlayan, modu tasarlayan Kinniken diye bir adammış. Bunlar. Skin tasarımcısı, skin maker, building maker. Bu bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım. <laughs> Neyse boşver. Bunlar uzun şeyler. Hemen kapıdan çıkıp bir tane ağaç. Bir tane ağaç keseyim. Ya ne ara acıktım ya. Ne ara acıktım ya. Neyse. O bug oldu yalnız. Aşağıda neler olduğunu görebiliyorum. Çok hoş. Tamam. Şunu keseceğim. Aa, yes. Elma düştü bir sürü. Güzel oldu. Şimdi biraz elma yiyeyim. Ay, hızlı koşabilmek istiyorum. Tamamdır. Şimdi bunu da keseceğim. Buradan da düşecek bir elma biraz. Sonra onların ikisi aynı anda düştü. Anlamadım hiçbir şey. Çok güzel büyük büyük ağaçlar var. Aa, evet. Şimdi şeker kamışı gerekiyor ilk bölümde en azından. Çünkü şey yapmalısınız. Şeker kamışı ileride çok gerekiyor ve işte kurmak için şeyi, belediye binasını şeker kamışı gerekli. Onu da şimdi işte. Oha lan lan. Ne öldürdü beni ya? Ne öldürdü beni? Gel buraya domuz.
Gel sen de gel. Seni de öldüreceğim. Nerede öldük biz şimdi? Burada öldüm. Peki beni ne öldürdü? Bu ne ya? Aa, pets. Pet mi? Pet name. Yok lan. Johnny. Ni. Pet name Johnny. Nerede Johnny? Oh, mis. Yes. Neyse artık şuraya gidip şimdi set dizme vakti. Bu çok sinir edici. Yani şunlar çok sinir edici. Vurunca size elektrik atıyor. Vurmanızı tavsiye etmem. Yani. Oh dur. Evet. Kaç dakika olmuş video? Tamam, daha o var. Vaktimiz dolu.
Tamam. Setimizi dizdik. Ve şimdi bir tane iron pickaxe, bir tane iron balta, bir tane iron kürek. Zaten bu kadar, başka bir şeye ihtiyacımız yok. Aynen. Tamam. Bunları da doğaya hediye veriyorum. Ama şu orta tuşa basınca envanter düzenlenme muhabbeti yok mu ya? Abo. Demire demir demeyeceğiz. Yes. Oo, telefonuma mesaj geldi. Sonra bakarım, kesin Ahmet'tir zaten. Neyse. İnşallah bu videoda sesim gitmemiştir yani. Cidden küfür ederim ve videoyu çekmem ya. Neyse dur, şunu da alayım. Hemen çevirelim. Tamam, zaten bu kadar yeter. Biz gidelim. Tut.
Yeah. Gel buraya. XP kazanma keyif. Bir dakika abi. Sen yavaş yavaş gel. Yes. Tut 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 tut. Oh. Creeper, creeper. Oy. Oh. Bravo, onun son vuruşu kaldı. Bir dakika, sen level up'la. Oh, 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 oh. Gelebilirsin. Bir dakika abi. O vurma lan. Vurma lan. Yemek yiyoruz. Lan yazık. Günahtır. Demir kılıç düştü. Her yer zombi mombi kaynıyor. Ve bu da benim XP almamı sağlayacak. Yes, tamam, kaçtım. Spider, spider, spiderman. Abo, abo, abo. Vurma, vurma. Neyse. Hemen level up. Bir kere sharpness yani bu. Havada uçan şey dost değil. Beni kandırma. Oho, creep. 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 O sesler ne ya? Ne oluyor ya yukarıda? Ha, inek. Sen nesin lan? Abo. O, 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 yemin ederim ben yapmadım. Gitti gitti kaçtı. Of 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 of. Ölüyorum. Ölemem. Sakın ya. Dalga mı geçiyorsun? Ha, orada.
Dur, level up. Ne oldu? Yo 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 yo. Yo. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar burada. Bunun yavruları çıkmadı. İyidir. Videoyu aynen burada ben bitireyim. Şu yavruları çıkandan mı? Çıkandan mı bu yavruları çıkandan değil değil mi bu? Bu yavruları çıkandan mı? Bu da değilmiş. Neyse. Can you be time? Oo, ne kaçtım ama, değil mi? Efsaneydi. Aa, jungle ormanlarına geldik. Tamam, bu güzel işaret. İyi işaret bu. Çünkü bunları bu ormanlardan kesersek bayağı bir hasat elde ediyoruz yani. İyi bir şey. Biraz daha XP. XP aldım. Bence artık biz XP istemiyoruz. Biz kapanmak istiyoruz. Hemen şöyle minik bir kurtarıcı yapalım. Şöyle. Abo. Ya senin creeper gibi ta.
O bayağı geçmiştir şimdi video ama sorun değil benim için. Şimdi ben bir yatak istiyorum ki sabah olmuş. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dakika, kaç dakika olmuş? Tamam. 20 dakika olmuş tam hem de neredeyse. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Ve görüşürüz.
Celebrate.